Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim Hocam Ortaokul İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle yine karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumu hakkında bilgi veriyor olacağım. Bu ikinci ünite, ikinci kazanım konusu. Ayrıca bu konuyu ikiye bölerek anlatacağım. Bu videomuzda Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na girme sürecinden bahsedeceğim, girme nedenlerinden bahsedeceğim ve çok kısa cepheler hakkında da bilgiler verip tamamlayacağım. Bir sonraki videomuzdaysa cepheler hakkında daha detaylı bilgiler veriyor olacağım size. O halde vakit kaybetmeden hızlıca konumuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, ikinci fasikül sayfa 9'dayız bu arada. Birinci Dünya Savaşı başladığında öncelikle Osmanlı tarafsızlığını ilan ediyor. Savaşta yer almıyor başlangıçta. Fakat Osmanlı bulunduğu coğrafya itibariyle savaşın dışında kalmasının çok da mümkün olmadığının farkında. Bu tarafsızlığını ilan ettiği süreçte Osmanlı seferberlik ilan ediyor. Ordusunu güçlendirmeye başlıyor. Başlangıçta Osmanlı İngiliz, Fransız ve Rusların yanında yer almak istiyor. Yani itilaf devletlerinin arasında yer almak istiyor. Fakat zaten halihazırda bu devletler Osmanlı İmparatorluğu'nu paylaşma planlarını aralarında yapmışlardı. Osmanlı'nın savaşta kendi safları içerisinde yer almalarını istemiyor. Çünkü savaşı kazanan devletler arasında yer alırsa Osmanlı ne olacak? Bir kere onlarla aynı safta olmuş olacak. Yeniden güçlenmiş olacak. Bu nedenle Osmanlı'ya şöyle diyorlar: sen tarafsız kalmaya devam et. Fakat dediğim gibi Osmanlı tarafsız kalsa dahi savaşı Almanlar, Avusturya Macaristan İmparatorluğu kaybettiğinde bir sonraki hedef halihazırda Osmanlı olacak. Dediğim gibi başlangıçta Osmanlı tarafsız kalıyor, itilaf devletleriyle görüşmeler yürütüyor. Fakat olumsuz cevap aldıktan sonra bu kez Almanlarla görüşmeye başlanıyor. Çünkü Almanlar Osmanlı'nın bu savaşta kendi yanlarında yer almasını çok istiyor. Neden istiyor diye baktığımızda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi tarafında istemesinin nedenlerini şu şekilde listeleyebiliriz. Coğrafi ve askeri nedenlere baktığımız zaman Osmanlı geniş bir coğrafyaya yayılmış durumda ve Almanlar şöyle düşünüyor. Diyor ki eğer Osmanlı savaşa girerse İngilizler, Ruslar, Fransızlar sadece Avrupa'nın ortasında bizimle uğraşmazlar. Bu savaş Orta Doğu'ya geniş bir coğrafyaya yayılır. Bu nedenle Osmanlı'nın savaşa girmesini istiyorlar. Öte yandan Osmanlı'daki ham madde ve insan gücünden de faydalanmak istiyorlar. Bu da çok önemli. Jeopolitik durumundan da faydalanmak istiyorlar Osmanlı'nın. Çünkü Çanakkale ve İstanbul Boğazları Osmanlı'nın elinde ve İngiliz ve Fransızların Ruslara destek verebilmesi için Çanakkale ve İstanbul Boğazlarından geçmesi gerekiyor. Eğer Osmanlı tarafsız kalırsa hadi buyurun geçin dediği takdirde ne olabilir? Bu boğazlardan giden yardımla Ruslar güçlenebilir. Osmanlı'yı kendi yanında istiyor bu nedenle Almanlar. Öte yandan hemen Süveyş'e komşu olan Osmanlı eğer Süveyş'i ele geçirebilirse böylece ne olur? İngilizlerin sömürgelerinden gelen destekler Süveyş kanalından geçemez.
Dini neden olarak baktığımızda da İngilizlerin sömürgesi altında çok miktarda Müslüman nüfus var. Şimdi bu Müslümanlar eğer ki Osmanlı halifesi cihat ilan ettiğinde İngilizlere karşı ayaklanırlarsa İngilizlerin işi zorlaşır. Fakat ne yazık ki iş böyle olmayacak. Yani Osmanlı padişahı halife cihat ilan etmesine karşın bu sömürgelerdeki Müslüman halklar İngilizlere karşı ayaklanmayacaklar. Peki Osmanlı niçin Almanların yanında savaşa girmek istiyor? Bir kere şöyle de değerlendirebilirsiniz. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenleri neyse sonuç olarak uğradığı zararlar da aynı şekilde karşımıza çıkıyor olacak. Yani ne demek istiyorum? Şimdi siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Birinci Dünya Savaşı kaybedildikten sonra Osmanlı tamamen yalnız bırakılıyor ve toprakları paylaşılmaya başlanıyor. Ekonomik, iktisadi, mali nedenlere baktığımızda kapitülasyonlardan kurtulmak istiyor. Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı kaybettikten sonra bu kapitülasyonların yükü daha da arttırılıyor. Siyasi idare yönetim olarak baktığımızda Balkanlar başta olmak üzere Osmanlı kaybettiği toprakları yeniden almak istiyor fakat savaşı kaybettikten sonra daha fazla toprak kaybediyor. Yönetimde etkili olan İttihat ve Terakki Almanlar hakkında çok olumlu izlenimlere sahip. Yani Almanların bu savaşı kazanabileceğini düşünüyorlar. Fakat iş öyle olmuyor. Benim notum kısmına baktığımızda İngiltere'nin uzak doğudaki sömürgelerinden gelen yardımlar Süveyş Kanalı'nın üzerinden geçiyor. Almanya Osmanlı Devleti'ni kendi tarafına çekerek Süveyş Kanalı'nı ele geçirmek istedi. Burada da çok üzücü bir harekat olacak. Bu durum Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin jeopolitik ve stratejik konumundan yararlanmak istediğinin kanıtı. İngiliz sömürgelerinin çoğu Müslümanlardan oluşmaktaydı. Osmanlı padişahı aynı zamanda halifeydi. Halife cihat çağrısında bulunduğu zaman İngiliz sömürgelerindeki Müslümanlar Osmanlı için savaşabilir diye düşünüldü. Ancak bu böyle olmadı. Bu durum Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin dini gücünden faydalanmak istediğinin bir kanıtıdır. Sayfa 10'a geçelim. Osmanlı Devleti'ni savaşa sokan olaya baktığımızda da şöyle bir gelişme var burada. İki tane Alman savaş gemisi, Goeben ve Breslau. Bunlar Akdeniz'de İngiliz donanmasından kaçıp Çanakkale Boğazı'nı geçiyorlar. İngilizler diyor ki o düşman donanmasını bize ver. Osmanlı ise diyor ki hayır, ben bu gemileri satın aldım. Burada kısa da bir bilgi vereyim. Hani Türk töresinde zaten kendisine sığınanı düşmana vermek diye bir şey yok. Buradaki temel motivasyon bu mu değil mi tartışılır. Fakat bizler bu gemileri vermiyoruz. Ve bu gemilerdeki Alman mürettebatı da Osmanlı üniforması giydiriyoruz ve Osmanlı sancağını bu gemilere çekiyoruz. Fakat Bir zaman sonra bu Goeben ve Breslau İstanbul Boğazı'nı geçip Karadeniz'in kuzeyinde Sivastopol, Odessa ve Kefe limanlarını bombalıyor. Yani Rus limanlarını bombalıyor. Ruslar baktığında karşılarında ne görüyorlar? Osmanlı sancaklı iki savaş gemisi kendi limanlarını bombalıyor. Bunun üzerine Rusya Osmanlı Devleti'ne resmen savaş ilan ediyor. Daha sonra haliyle müttefikleri olan İngilizler ve Fransızlar da Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor. Bunun üzerine Osmanlı Padişahı Mehmet Reşat ne yapıyor? Cihad-ı Ekber çağrısında bulunuyor ve bütün Müslümanları İngiliz, Fransız ve Ruslara karşı savaşmaya davet ediyor. Cihat ilanında bulunuyor. Böylece Osmanlı Devleti ittifak devletleri arasında savaşa katılmış oluyor. Peki Osmanlı Devleti savaşa girdiği zaman ne oluyor? Bir kere yeni cepheler açılıyor ve savaş geniş bir coğrafyaya yayılıyor. Bu Almanların yükünü ciddi miktarda azaltacak gerçekten de. Osmanlı'nın Çanakkale'deki başarıları savaşın süresini uzatıyor. Üstüne bir de göreceksiniz Çanakkale cephesinden bahsederken Rusya'da bir sistemin değişmesine yol açıyor. Yani bu Çanakkale cephesindeki yaşanan gelişmeler aslında bütün dünya tarihini derinden etkiliyor. Benim notum, Alman gemilerinin boğazlardan geçerek Rus limanlarını bombalaması Almanya'nın Osmanlı'nın stratejik ve jeopolitik konumundan yararlanmak istediğinin göstergesidir. Osmanlı'nın savaşa katılmasıyla padişah tüm Müslümanları İslamiyet için savaşa çağırsa da etkili olmadı. Bu durum sevgili arkadaşım artık Osmanlı padişahının Müslümanlar üzerinde bir dini gücünün olmadığını gösteriyor bize. Osmanlı savaşa girdi, yeni cepheler açıldı. Almanların yükü hafifledi, savaş geniş bir alana yayıldı. İtilaf devletleri gizli anlaşmalarla aralarında paylaştıkları Osmanlı topraklarını ele geçirmek için harekete geçtiler. Bir sonraki videoda detaylara gireceğim ancak çok kısa neler yaşandı diye de bahsetmek istiyorum. Bir ön bilgi niteliğinde olsun. Şimdi sevgili arkadaşım, bizim iki tane taarruz cephemiz var. Yani saldırı cephemiz. 3 tane müttefiklere yardım cephemiz var ve diğer cephelerimiz ise savunma cephesi olarak karşımıza çıkıyor. Bir kere başlangıçta ilk yaptığımız hamlelerden birisi Süveyş kanalını İngilizlerden ele geçirebilmek için bir taarruz başlatmak oldu. Fakat biz savaş stratejilerinde şunu biliriz. Bir tarafa taarruzda bulunacaksan, yani taarruz saldırmak, saldıran taraf olacaksa düşmanın iki katı olacaksın ki yarısı senin güvenliğini sağlayacak, diğer yarı taarruza, saldırıya geçecek. Ancak bakıyoruz burada Osmanlı'nın asker sayısı az. Öte yandan donanımsal olarak, teknolojik olarak da geri kalmış vaziyette bir taarruz emri veriliyor ve Osmanlı burada kaybediyor. Bu durum üzerine İngilizler saldırıya geçiyor. Sırasıyla işte Filistin, Suriye cepheleri yaşanacak. Fakat saldırı cephesinden devam etmek istiyorum. Burada Enver Paşa'nın başarısız bir harekat girişimi var Kafkas cephesinde. Buradaki hedef de şu: Rusların üzerine bir taarruz gerçekleştirmek, saldırı gerçekleştirmek, Bakü'deki petrol kaynaklarına sahip olabilmek ve Eğer ki bu hattı geçersek, Orta Asya'ya dayanırsak Orta Asya'daki Türklerle işbirliği yapabiliriz diye düşünüyor Enver Paşa. Bu da Turancılık idealiyle gerçekleşen bir şey. Detaylar bir sonraki videoda. Bu müttefiklere yardım cephelerini hani çok fazla detaylı olarak anlatmayacağız bunları. Fakat Çanakkale cephesine baktığımızda çok büyük bir olay. Çünkü İngilizler, Fransızlar kolaylıkla deniz yoluyla geçebileceklerini düşünüyorlar fakat geçemiyorlar. Daha sonra hem bir kara harekatı hem bir deniz harekatı ile geçmeye çalışıyorlar. Yine geçemeyecekler ki bu bizim Birinci Dünya Savaşı'nda başarılı olduğumuz tek cephe. Sonrasında şimdi Hicaz ve Yemen cephelerine baktığımızda Arap kabilelerinin İngilizlerle işbirliği içerisinde olduğunu görüyoruz. Buraları da kaybedeceğiz ne yazık ki. Irak cephesinde bir Kutül Amare zaferimiz var. Osmanlı'nın son askeri zaferi ama tabii ki de bütün bir cepheyi kazanmaya yeterli olmuyor. Osmanlı buradan da çekilmek zorunda kalacak. Filistin, Suriye cepheleri ise arkadaşlar yine Osmanlı'nın geri çekilmek zorunda olduğu cepheler olarak karşımıza çıkacak. Buradaki benim notum kısmına bakalım. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde yer alıyor. Sonrasında Kafkas cephesine geçiyor. Daha sonrasında Suriye cephesine geçip savaşa katılmış oluyor. Buradaki başarılarından da bahsedeceğim. Cephelerin geneli düşünüldüğünde Çanakkale cephesini kazandık ancak diğer tüm cephelerde kaybettik. Galicia, Makedonya ve Romanya cepheleri kendi topraklarımız dışında müttefiklerimize destek olma amacıyla asker gönderdiğimiz cephelerdir. Bir sonraki videomuzda sevgili arkadaşım bu cephelerdeki yaşanan şeylerin biraz daha detayına bakıyor olacağız. Bu bağlamda bu videomuzun sonuna geldik. Bitirmeden önce lütfen bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın ve Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.